Manyas Süt Birliği Başkanı Fevzi Karakaş projelerinden bahsetti. İzliyoruz. Manyas Süt Üreticileri Birliği Başkanı Fevzi Karakaş'la birlikteyiz. Başkanım, birliğin kısa bir tanıyalım istiyoruz. Ne zaman kurulmuştur, kaç üyesi vardır gibi genel hatlarıyla.
Evet, Manyas Süt Üreticileri Birliği 2005 yılında kurulmuş. Şu an için 500 tane aktif üyemiz var. Alt katta bir laboratuvarımız var. Yani süt analizlerinin yapabildiği bir laboratuvarımız var.
Laboratuvar da çalışıyor.
Evet, orada iki arkadaşımızı istihdam ediyoruz. Üst katta muhasebeci, üç arkadaş da burada istihdamımız var. Günlük ilçemizde 100 tonluk bir süt kapasitemiz var. Bunun yaklaşık 25 tonu falan Manyas'taki üretim yapan sanayici arkadaşlarımız tarafından kullanılıyor. Diğer kısmı yani yaklaşık bir 75 tonluk sütü de çevre ilçelere, firmalara göndererek günlük sevkiyatlarımızı yapıyoruz.
Süt Üreticileri Birliği Fevzi Karakaş bize Süt Birliği'ni anlattı. Ayrıntılı olarak röportajımıza devam edeceğiz.
Süt Birliği Başkanı olduktan sonra bir müddet süreci izledik. O güne kadar Manyas Süt Üreticileri Birliği sadece üreticinin sütünü alan, onu pazarlayan bir yapı içerisinde hareket ediyordu. Biz göreve geldikten sonra bir müddet bu süreci izledik. Ondan sonra 2019, yani yaklaşık bir yıl önce bir silaj paketleme makinesi aldık. Bu silaj paketleme makinesi ile beraber üreticimizin mısırını satın aldık. Kendi imkanlarımızla, kendi bütçemizle bunları paket yaptık, depoladık ve bir yıl boyunca üreticinin zaman içerisindeki oluşan silaj ihtiyaçlarını mağdur etmeden karşılama ihtiyacı duyduk. O gün harmandaki fiyatımız 170 liraydı. Bugün hala o silajlar bitmedi. Özellikle dışarıya satmadık, kendi üreticimiz kullansın istedik ve hala 170 liraya satıyoruz. Nedir? Bu bir istikrar oldu. Hayalimizde kendimize güzel makam odaları yapmak değil. Hayalimizdeki aldığımız yerde bir satış yeri yapmak istiyoruz. Büyük bir satış yeri yapmak istiyoruz. Ne yapmak istiyoruz?
Üreticimiz bizim birliğimizin o satış reyonuna geldiği zaman satış şeyine hayvancılık sektörüyle ilgili atıyorum süt meme lastikleri, hortumu, makinası, somunu, işte tohumu, arpası, ezmesi, fleksi, yani yemi, neye ihtiyacı varsa gönül rahatlığıyla oraya gelecek. Oraya gelirken de şunun hesabını yapmayacak. Alacaklarım kaç para tutar, acaba benim param var mı? Kesinlikle böyle bir şeyin hesabını yapmayacak. Gönül rahatlığıyla gelecek, istediğini alacak. Uygun taksitlerle sütünden mahsup olarak biz üreticimizin bu ihtiyaçlarını karşılayacağız. Şu an gündemde mutlu bir haberimiz var. Manyas'ta üretilen sütlerle yapılan, yıllardır ismi Türkiye geneline yayılmış bir Manyas kelle peynirimiz var. Biz bugünlerde bunun coğrafi işaret tescil müjdesini aldık. Ekim ayının 16'sında Manyas kelle peyniri ile ilgili yaptığımız bir mücadele sonlanacak ve Manyas kelle peyniri coğrafi işaretle buluşacak. Şimdi coğrafi işaretle buluşunca ne olacak? Manyas'taki üretilen sütlerle yapılan bir peynirden bahsediyoruz. Manyas'ta bu üretimi yapan peynircilerimiz bu işten bir kazanım sağlayacaklar. Aynı zamanda Manyas'ta hayvancılık yapan, Manyas'ta bu sütü üreten müstahsilimizin de bu süreçte gelirleri artacak. Üreticimizin ahırına kadar gireceğiz. Üreticimizi dinleyeceğiz. Fiziki yapısına bakacağız. Görsel olarak beslenmesine bakacağız. Her şeyiyle ilgileneceğiz. Orada vakit geçireceğiz. Şu an hedefimde o var. Sahaya inmek, üreticinin ahırında vakit geçirmek, hayvancılığın daha iyi yerlere gelmesiyle ilgili projelerimiz var. Bunları da yapmak istiyoruz.